Evet, merhabalar. Emzirme dönemi boyunca birçok annenin yaşadığı sıkıntılardan biri de göğüslerde ara ara tıkanıklık meydana gelmesi, süt kanallarında e, mastit dediğimiz iltihaplanma durumu olması, tıkanıklıklar olması, bazen sütün çok yavaş akması. E, bu gibi durumlarda her zaman biliyorsunuz size masajı öneriyordum. E, işte masaj nasıl yapılır, masajın faydaları nedir? Bunları sürekli bahsettiğimiz konuda ama bunu tabii yapmak için herhangi bir e, elimizde yapıyorduk ya da böyle e, çok etkili olmayan metotlarla yapıyorduk ama size bugün özellikle Mochi'nin e, göğüs masajı için aletini, göğüs masajı aletini size nasıl kullanacağını göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten çok çok faydalanacağınızı biliyorum. E, biliyorsunuz doğumdan sonra özellikle böyle ikinci, yedinci günde bir anda süt, göğüsler şişmeye başlar. Angojman dediğimiz gerginlik olur. Zaten kolostrum çok yağlı bir süttür. E, göğüslerde aşırı bir şiş, gerginlik e, meydana gelir ve bu hem e, sütün yavaş akmasına neden olur hem de size ağrı verir. Bu gibi durumlarda e, özellikle masaj çok çok önemli süt kanallarını açmak için, göğüslerinizi yumuşatmak için. Aynı zamanda göğüs tıkanıklıklarında biliyorsunuz mastit denilen e, oradaki sütün tıkanık olduğu bölgeden e, mesela burada tıkandı, burada kalan sütün e, e, bir süre sonra işte kızarıklık, ateş ya da ağrı yapması, e, o kanal tıkanık olduğu için, tıkandığı için sütün bebeğe ulaşmaması, bebeğin memeyi reddetmesi gibi durumlar meydana geliyor. Burada da mutlaka masajla göğüsü açmayı öneriyoruz. E, aynı zamanda bazen de böyle bebeğimiz mesela e, emmeye başladıktan sonra süt akışı yavaşlar. Bu akışta bu sefer böyle e, akış yavaşlayınca bebeğimiz e, memeyi emmek istemez. E, onun için bu durumda da göğüse masaj yapmak gerekiyor. Artı göğsün çabuk boşalması için kalan sütün, çünkü göğüs boşalırsa süt üretimi daha çok e, hızlı olur. E, kalan sütü boşaltma, daha hızlı boşaltmak için mutlaka göğüse masaj öneriyoruz. Onun için ben size bugün Mochi e, göğüs masaj aletini hangi durumlarda ve nasıl kullanacağınızı göstereyim. Bu durumlarda kullanıyoruz. E, emzirme öncesi, emzirme sonrası, pompalama öncesi, pompalama sonrası. Sonuçta masaj yaptıktan sonra pompa yaptığınızda çok daha hızlı süt akışı oluyor ya da daha hızlı süt akışı olup bebeğiniz daha hızlı göğsünüzü boşaltıyor ya da tıkanıklık durumlarında. Çünkü e, siz emzirirken bazen hani bebek böyle emmekte yavaşlar, süt aksın diye şu şekilde baskı hareketleri yaptığınızda ya da göğsünüzü sıktığınızda burada yine süt kanallarında tıkanıklık meydana geliyor. E, Mochi e, göğüs masajı aleti gerçekten bu durumlarda e, çok çok kurtarıcı olacak ve çok faydalanacağınızı düşünüyorum. Şimdi çok yumuşak, zaten silikondan yapılmış, artı suya dayanıklı.
Ee, şu şekilde zaten açıyoruz. Ee, bir, hem yavaş hem hızlı modu var. Böyle hafif böyle bir titreşim veriyor. Kesinlikle süt kanallarına zarar vermiyor. Nasıl kullanacağız? Özellikle tıkanıklıklarda tıkalı bölgeye şu şekilde çok da tatlı bir titreşim veriyor. Hiç göğsünüze, süt kanallarınıza zarar vermez. Zaten e, emzirme danışmanları e, şeyle tasarlanmış bir alet. Eğer tıkanıklıkları açmak için şöyle yumuşak yumuşak hareketler yapıyoruz. Süt bazen akış yavaşladığı zaman o zaman da şu kaşık gibi bir kısmı var. Şu kısmında da sütümüzü özellikle böyle emzirirken de şu şekilde ileri geri ileri geri ya da uçlara doğru şu şekilde sütün akışını hızlandırabilirsiniz. Ee, göğsünüze genel bir masaj yapmak için titreşimi zaten ayarlayabiliyorsunuz. Şu şekilde sırt kısmıyla yaparsınız bu sefer de genel bir masaj. Özellikle şu koltuk altlarında bazen birikme olabiliyor, sertleşme oluyor. Ee, göğüs altına aksesuar meme dediğimiz koltuk altında e, toplanmalar oluyor. Orada ekstra bir meme dokusu. Orada göğüs e, koltuk altınıza da masaj yapabilirsiniz. Yani şu kısmıyla tıkanıklıkları açmak için masaj, kaşık kısmıyla sütü yönlendirmek için sütü yönlendirelim, göğsü hareketlendirelim ve çok daha çabuk bebeğimiz memeyi boşaltsın, pompa daha çabuk boşalsın. İleri geri hareketlerle bu kısmıyla da yaygın olarak e, kullana, bütün göğüs masajında e, kullanabilirsiniz. Hatta o an işiniz var, pompa yapacaksınız. Hemen bunu çamaşırınızın içine koyup titreşimi açıp bu sizin o anda işinizi yaparken e, ya da bir göğsünüzü emzirirken diğer göğsünüze e, bebeğiniz bu alet masaj yapmaya devam eder. Artı biliyorsunuz oksitosin masajı, sırt masajları oksitosini artırmak için çok çok önemli. Sırta yapılan masajlar. Bununla eşiniz, evinizde size yardım eden kişi sırtınıza masaj yapıp sütü, süt uyarımını daha çok artırabilir. Yani çok da tatlı bir titreşim <laughs> veriyor. Mochi e, masaj, göğüs masaj aletini bu gibi durumlarda e, gün içinde e, istediğiniz aralıklarla kullanmanızda herhangi bir sakınca yok. E, kullanıp süt kanallarını açıp e, mastitten özellikle emzirme süreci boyunca, yani iki yıl diyoruz en az, bu süreçte olabilecek tıkanıklıkları, mastitleri önlemede ve sütünüzün özellikle artırmasında çok etkili bir alet ve mochi süt saklama poşeti, mochi biliyorsunuz pompa ve ondan sonra da inanılmaz güzel bir annelerimizin faydalanacağı masaj, göğüs masaj aletini size burada biraz anlatmak istedim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.